Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Telegram'da gizlilik ayarları nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Aktarımı gerçekleştirelim. Bunu yapmak için Telegram'ın gizlilik ayarlarını gidiyorsunuz ayarlar bölümünden varsayılan ayarları, tüm verileri buradan istediğiniz gibi değiştirebilir. Gizlilik ayarlarını herkese açık, herkese kapalı ya da hiç kimse olarak değiştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.